Bu dersimizde fiyat grafiklerinin ayrıntılı kullanımını ele alacağız. Şimdi dolar Türk lirası vadeli işlem sözleşmesinin fiyat grafiğini inceleyelim. Bunun için dolar Türk lirası vadeli işlem sözleşmesinin üzerine gelip basılı tutuyoruz. Açılan sekmede grafik bölümüne tıklıyoruz. Fiyat grafiği, ürün fiyatının zaman ve fiyat eksenindeki gelişimini analiz etmemizi sağlar. Grafik kullanarak fiyat değişimini gözlemlediğimiz gibi teknik analiz yapma imkanına da kavuşuruz. Şimdi yukarıda bulunan özellikleri inceleyelim. İlk sırada artı imleci görmektesiniz. Artı imleci seçtiğinizde grafik üzerinde yatay ve dikey iz düşüm çizgisi belirir. Böylece parmağımızın ekrana dokunduğu alanın zamanını ve fiyatını net olarak okuyabiliriz. İkinci sırada ise teknik göstergelere ulaşabileceğiniz seçenek bulunmaktadır. MetaTrader bütünleşik olarak çok sayıda teknik gösterge barındırır. Piyasada sıklıkla kullanılan göstergelere buradan ulaşabilir ve grafiğinize ekleyebilirsiniz. Üçüncü sırada ise çizgi araçları bulunmaktadır. Grafik üzerinde teknik analiz çalışmaları yaparken kullanacağınız çizgi ve nesne araç gereçleri oldukça geniş şekilde bu menüde yer almaktadır. Son sırada ise işlem sekmesi bulunmaktadır. Buraya tıkladığınızda grafiğin üst kısmında anında işlem açabilmeniz için alış ve satış butonları karşınıza çıkacaktır. Böylece analiz yaparken anında işleme geçebilirsiniz. Aynı butona tekrar tıkladığımızda ise alış ve satış butonları ekranımızdan kaldırılacaktır. Fiyat grafiğinin seçili zaman dilimi burada gözükmektedir. Şu anda M1 yani 1 dakikalık zaman dilimi seçilidir. Bu butonun üzerine tıklarsanız sol tarafta zaman dilimi için seçme menüsü çıkar. Burada 1 dakikalıktan 1 aylığa kadar zaman dilimi seçme imkanına sahipsiniz. Biz örnek olması için şu anda grafiğimizi 15 dakikalık görünüme dönüştüreceğiz. Bunun için burada M15 yazan butona tıklıyoruz. Grafiğimiz hemen 15 dakikalık görünüme dönüştü. 1 saatlik grafiğe çevirmek istediğimizde burada H1 yazan butona tıklıyoruz. Biz grafiğimizi 5 dakikalık görünüme dönüştürüp bırakıyoruz. Grafikte herhangi bir alana tıkladığınızda ise yukarıda az önce gösterdiğimiz alanlara gidebilmeniz için bir arayüz menüsü açılır.
İşlem, göstergeler ve nesneler sekmelerini zaten az önce üstte anlattığımız butonlardan tanıyorsunuz. Bunların dışında ayarlar sekmesi bulunur. Ayarlar sekmesine tıkladığımızda program bizi grafikle ilgili renk, grafik çeşitleri gibi değişiklikleri yapabileceğimiz sayfaya götürecektir. Buradan istediğimiz grafik gösterim şeklini seçebiliriz. Şu an grafiğimiz mum grafiği seçimine sahip. Bar görünümünü seçmek için burada gördüğünüz butona tıklamalısınız. Grafiğimize dönüp bakarsak değişimi fark edebiliriz. Gördüğünüz gibi grafiğimiz bar görünümüne kavuştu. Şimdi grafiğimizi çizgi grafik olarak değiştirelim. Bunun için buradaki sekmeye tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere grafiğimiz çizgi grafik olarak tekrar değişti. Şimdi grafiğimizi tekrar ilk hali olan mum çubuğu görünümüne alıyoruz. Grafiklerle ilgili düzenleme ya da değişiklik yapmak istediğimizde bu sayfadaki alt menüde bulunan ayarlar sekmesini de kullanabiliriz. Bu buton bizi aynı sayfaya yönlendirecektir. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.